Spiritüel yolculuğunda neredesin merak ediyorum, yorumlarda mutlaka paylaş. Ruhunun derinliklerine inmek ve kendi iç gücünü daha yakından keşfetmek istiyorsan, bu yolculukta birlikte ilerleyelim. Spiritüel rehberin olmak ve bu eşsiz enerjileri her hafta beraber konuşmak istersen kanalıma abone olmayı unutma. Şimdi gel canım Aslan Burcu, senin içindeki o parlak ışığı büyütmek ve hayatını dönüştürmek için neler mümkün bakalım. Aslan Burcu olarak ruhunun merkezinde zaten bir ateş var, bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu ateşi hem kendin hem de çevrendekiler için şifaya dönüştürmek istiyorsan ilk adım farkındalık. Gözlerini kapatıp derin bir nefes al. Şu anda hangi duygudasın, hangi düşünceler gelip gidiyor? İçinde bir coşku mu var yoksa bazen kaygı dalgaları mı geçiyor? Hiçbir şeyi bastırmaya gerek yok çünkü aslında her duygu sana bir kapı açıyor. Özellikle ayın farklı fazlarında duygularının bir oraya bir buraya savrulmasına izin ver. Mesela dolunayda kendini çok daha enerjik ve yaratıcı hissedebilirsin. Yeni ayda ise içe dönmek ve yeni niyetler belirlemek için harika bir zaman. Ayın döngülerini takip ederek kendi iç döngülerini de takip etmeye başla. Ay takvimini cep telefonuna kaydet ve hangi fazda olduğunu sık sık kontrol et çünkü Aslan Burcu için bu tür farkındalıklar seni ruhsal olarak da güçlendirir. Astrolojinin olmazsa olmazı gezegen hareketleri de yoluna ışık tutuyor. Şu sıralar retro gezegenlerin etkisiyle geçmişten gelen bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Özellikle Merkür Retrosu'nda zihinsel olarak kendini biraz daldın ya da kararsız hissedebilirsin. Bu dönemde kendine karşı daha anlayışlı ol. Unutma, hiçbir şeyi aceleye getirmek zorunda değilsin. Her şeyin bir zamanı var. Retro dönemlerinde yarım kalan işleri tamamlamak, eski defterleri kapatmak için harika bir fırsat. Hangi spiritüel pratiği denemeyi planlıyorsun yorumlarda paylaş ki beraber derinleşelim. Meditasyon Aslan Burcu için enerjisini merkeze toplamanın en güçlü yolu. Günde 5 dakika bile olsa gözlerini kapa ve nefesine odaklan. Burnundan derin bir nefes alırken ışık dolu bir enerjinin bedenine yayıldığını hisset. Nefes verirken tüm gerginliklerinin bedeninden aktığını ve arındığını hayal et. Özellikle sabahları güne başlamadan önce ya da akşamları günü kapatırken bu nefes egzersizini uygula. Senin gibi ateş elementi bir burç için bedenin ve ruhunun uyumu sağlamak çok önemli. Bazen gündelik koşuşturmacada kendini unutabiliyorsun. Meditasyon ve nefes çalışmaları seni tekrar merkezine getiriyor. Eğer meditasyon deneyimlerin olduysa veya yeni başladınsa mutlaka yorumlarda paylaş benimle. Kişisel gelişimin için adım adım ilerlemek en güzeli. Önce kendini tanımakla başla. Güçlü taraflarını ve seni engelleyen kalıpları yaz bir kağıda. Mesela bazen fazla gururlu olabiliyorsun, kendine haksızlık ettiğin anlarda olabiliyor. Bunların hepsi insanca şeyler ve sen her halinle çok değerlisin. Şimdi bir niyet belirle. Bu ay hangi konuda kendini geliştirmek istiyorsun? Mesela daha fazla şükretmek mi? Daha fazla sabır göstermek mi? Yoksa sadece kendine daha fazla sevgiyle yaklaşmak mı?
Hedefini seç ve ona ulaşmak için küçük adımlar atmaya başla. Her gelişmeni not et ve kendini ödüllendirmeyi unutma. Kişisel gelişim yolculuğunda neredesin anlat bakalım, belki birlikte yeni adımlar planlarız. İç yolculuğunda bazen yalnız hissetmen çok normal ama unutma, her zaman yanında olacağım. Kendine bir günlük edin ve her gün birkaç satır duygularını yaz. Zihninden geçenleri kağıda döktükçe aslında kendini nasıl daha iyi tanıdığını göreceksin. Bazen geçmişin gölgeleriyle yüzleşmek zorlu gelebilir ama unutma ki en büyük dönüşümler tam da bu alanlarda yaşanıyor. Cesaretinle zaten ışık saçıyorsun. Şimdi bu cesareti içsel dönüşümüne yönlendir. Meditasyon yaparken ya da nefes çalışması sırasında eski korkularını sevgiyle serbest bırak. Eğer bu süreçlerde yaşadıklarını paylaşmak istersen yorumlarda buluşalım. Ay fazlarını hayatına entegre etmek istiyorsan her yeni ayda bir niyet listesi oluşturabilirsin. O niyetlerin arasında hem ruhsal hem de fiziksel hedefler olsun. Mesela yeni bir kitap okumak, yeni bir spiritüel pratik denemek ya da bir hafta boyunca her sabah meditasyon yapmak gibi. Dolunayda ise bu niyetlerine bak ve neleri gerçekleştirdiğini gözden geçir. Dolunay zamanı aynı zamanda bırakma ve arınma zamanıdır. Hayatında sana artık hizmet etmeyen alışkanlıkları ya da düşünceleri yazıp bir kağıda bırakabilirsin. Sonra o kağıdı yakmana ya da toprağa gömmene gerek yok. Önemli olan sembolik olarak hayatından çıkardığını hissetmen, ruhunun hafiflediğini gözlemle. Hangi ay fazında en çok kendini güçlü hissediyorsun paylaşmanı isterim. Spiritüel olarak kendini geliştirmek istiyorsan farklı pratiklerden çekinme. Belki Reiki'ye ilgi duyarsın, belki kristallerle çalışmayı seversin, belki de sadece doğada yürümek sana çok iyi gelir. Hepsi senin içsel yolculuğunun bir parçası. Enerjini yükselten şeyleri keşfetmek için kendine zaman tanı. Özellikle sabahları kendine 5 dakika ayırarak minik bir niyet meditasyonu yapabilirsin. Gözlerini kapa, derin bir nefes al ve bugün kendine neler katmak istediğini hisset. Güne bu şekilde başlamak seni hem motive edecek ve gün boyunca odaklanmanı kolaylaştıracak. Bugün hangi spiritüel pratiği denemek istiyorsun? Yorumlarda buluştur beni. Zihinsel berraklık için arada bir dijital detoks yapmanı öneririm. Telefonunu bir kenara bırak, sosyal medyadan uzaklaş ve kendinle baş başa kal. Sessizliğin içinde hem zihnin hem de ruhun dinlenir. Bunu haftada bir kez bile olsa dene. Ayrıca bedenini hareket ettirmek de Aslan Burcu'nun enerjisini açığa çıkarır. Dans et, yürüyüş yap, yoga dene. Özellikle kalp bölgesini açan yoga hareketlerine odaklanabilirsin. Eğer yoga pratiği yapıyorsan ya da denemek istiyorsan yorumlarda bana yaz. Hayatında değişim yaratmak için ilk adım kendine dürüst olmaktan geçiyor. Gerçekten ne istiyorsun? Hangi konularda değişmek ve gelişmek istiyorsun? Bunları açıkça kendine ifade et. Korkuların ya da endişelerin varsa bunlarla yüzleşmekten çekinme. Onları bastırmak yerine kabul et ve dönüştür. Bazen bir ağacın gölgesinde oturup sadece nefes almak bile büyük bir dönüşüm başlatabilir. Senin de kendine ait küçük kaçış noktaların ya da huzur bulduğun mekanlar varsa yorumlarda paylaş. Belki başka bir aslan burcuna ilham olursun. Her şeyin başı sevgi ve şefkat. Kendine karşı daha nazik ve sabırlı olmayı öğren. Hatalarından ders çıkar ama kendini asla küçümseme. Senin içindeki güç ve ışık her zaman yolunu aydınlatacak. Pazar günleri ritüellerini ihmal etme. Kendine bir fincan bitki çayı hazırla, güzel bir tütsü yak ve sadece o anın tadını çıkar.
Bir gün kendin için sadece sevgiyle dolu düşünceler kur. Göreceksin ki hayatın ritmi yavaş yavaş değişiyor. Sen de bu değişimi deneyimliyorsan yorumlarda anlat. Aslan burcu olarak bu yolculukta hep birlikteyiz. Her hafta seninle yeni pratikler, yeni farkındalıklar ve yepyeni ilhamlar paylaşacağım.
Kanalıma abone olmayı unutma çünkü bu rehberlik seninle birlikte daha anlamlı. Şimdi derin bir nefes al, ışığını daha da parlatmak için ilk adımını at ve yolculuğun tadını çıkar. Seni sevgiyle kucaklıyorum ve bir sonraki videoda buluşmayı heyecanla bekliyorum.